Sen benden ehliyeti alacaksın, mutlu mu olacaksın?
Hayır, hiç mutlu olmayacağım. Sadece işimizi yapmış olacağız.
Ha, mutlu mu olacaksın komiserim?
İşimizi yapmış olacağız. İşimiz bu.
Ben yarın akşam umreye gideceğim.
Semih, şöyle söyleyeyim.
Semih ismi mi? Semih'ciğim bak.
Bana bunu yapma.
Bak şimdi Semih. Şu arabalara bakıyorum şu an. Yok öyle bir şey.
Komiserim bir şey söyleyeyim mi?
Komiserimin daha fazla söyleyeceği bir şey yok.
Evet. Ya arkadaşım lütfen bak, adama müdahale ediyorsun.
Komiserim.
Bak zarar uğratacaksın adamı.
Hayır.
Bak bilmiyorsun konuyu.
Komiserim bir şey söyleyeyim mi?
Bak art niyetli değilim bak.
Özür dilerim.
Anlamıyorsun bak.
Özür
Tamam.
Benim işim bu olsaydı ben de bunu yapardım.
Tabii aynen tabii.
Ha.
Şey, o arkadaşım bakıyor.
Şimdi bak Semih.
Kimliğini verebilecek misin?
Hayır bir dakika.
Semih.
Siz beraber miydiniz araçta?
Ama Beraber.
Ya bir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Semih'ciğim bak beni samimiyetle dinle, tamam mı?
GBT yapacak. Dinliyorum komiserim, ben sıkıntı yok.
Bak şu anda şimdi bak sen alkol metre üflemem dersen eğer benim için daha iyi. Üflemeni yaparsan eğer, tamam mı? Eğer alkol de çıkarsa tamam mı? Çıkmama ihtimali de var, tamam mı? Çıkmayabilir.
Komiserim çıkmama ihtimali yok.
Çok mu alkol aldın?
Evet.
Tamam çıkarsa eğer bak dinle cezası bak Semih bak dinle.
Çünkü neden biliyor musun? Benim babam öldü. Babam öldü. 2 ay önce babam öldü. Ben çok rahatsızım.
Semih'ciğim. Semih bak şimdi beni iyi dinle.
Komiserim çok rahatsızım.
Bak alkollü çıkarsan eğer bak dinle. Çıkarsan eğer olacak olan şeyi sana söylüyorum. Bak cezan üflememenle kıyaslandığında yarı yarıya düşecek.
Biliyorum komiserim, biliyorum.
Ehliyeti verme süren de çok düşük olacak. 6 ay.
Komiserim biliyorum, biliyorum.
O zaman üfle o zaman. Bak biliyorsan üfle o zaman.
Biliyorsan üfle. Sen de bizi uğraştırma bak.
Sıkıntı yok.
Her sürücüyle bu kadar uğraşırsak sabah ederiz.
Ben normal, ay, biliyorum.
Üfle, işlemini yapalım.
Tamam, vatandaşın
Özür dilerim, elim
Tamam.
özel bir durumu var ama bunda
çarptı.
Tamam, sıkıntı yok.
yapacak bir şeyimiz yok. Anlıyoruz seni.
Komiserim bir şey söyleyeyim.
Evet.
Seninle bizzat bir şey söylemek istiyorum.
Burada söylemen lazım.
Gelirsen bir şey diyeceğim.
Yok, kamera kayıtları var şu an. Yanlış anlaşılıyor konu. Konu yanlış anlaşılıyor. Kapatma şansımız da yok.
Kamera kayıtları bunların yansıyor mu her şey?
Tabii hepsini alıyor. Sesini dahil alıyor hepsini.
Öyle bir şey yok.
Gel göstereyim.
Kan verirsin abi.
Evet öyle.
681 682 çift.
Ekipler de ne çokmuş maşallah.
Geçecek o
Mahallede bir şey olunca bir şey olmuyor ama 3 tane ekip gelmiş.
Evet.
Hayırlısı olsun artık. Ne yapalım?
Benim için mi geldi hepsi bunların?
Hepsi biliyor. Ben Boran Uslu da
Tamam. Kolay gelsin.
Bir tane sigara verir misin bana?
İşlemini yaparım ben. Ama şöyle yarın bak edersin, itiraz da edersin.
Sonra itiraz edebiliyor muyum ben?
Sonuç alma ihtimalin çok düşük. Ama yarın olduğu zaman dersin ki ya keşke üfleseydik. Dersin bunu bak. Gelir beni görürsün. Denetimci çalışıyor.
Cezası da çok.
Ya dersin cezası da bunu bana niye demedin dersin bana. Niye bunu sana söylüyorum?
Komiserim hepiniz gelebiliyorum.
Ya tamam niye diyorum ben sana bunu?
Arkadaş. Evet. Siz söyleyin yapma. Arkadaşım işimiz var. Biliyor musun? Şey yapayım ben sana.
Bir
TC'sini al.
Semih.
Komiserim ben bir şey demiyorum.
Tamam.
Semih.
Tamam.
Tamam bak.
Tamam.
Ben şu an
Araç harcayacağız. Hadi işimiz var.
Tamam kardeşim hadi.
Semih buyur. Üflemene razı.
Anonsla gideceğim.
tamam, ben şu an aradım.
Eve çıkamıyorum hadi.
Boran Uslu savcım benim zaten.
Tamam.
Benim söylediğim de Uslu.
Tamam.
Üfle.
Tamam.
Üflemedim tamam.
Tamam kardeşim.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Üfleme yap, üfleme yapıyor.
Tamam. İşlemimizi yapın. Beyefendi de fazla tutmayalım. Biz de fazla işimiz var.
Cezası.
Tamam.
Ben bunun
Şöyle
Yapmam böyle bir şey.
farkındayım.
söyleyeyim. Biz de zorluk çıkartmayalım
Böyle bir durum yok.
Ben bunun farkındayım.
seni. O kadar güzel yaklaşıyorlar ki.
Evet.
Hiç zorluk çıkartmayalım, haberlere
Bak
Ben 12
çıkmayalım.
karın olacak.
senedir belediye personeliyim.
Semih, bunu üflersen karın olacak. Üflemem dersen de yapacak bir şey yok.
Abi neden bu kadar ekip ya?
Ya kamera kayıtlı diyorum.
Ben ne yaptım ya?
Anlamıyorsun ki sen beni ya.
Allah aşkına.
Beni anlamıyorsunuz ki bak.
Ya şunu üfle, tamam.
Yardımcı olacağım diyorum size.
Tamam, al arabayı gidelim. Tamam. Hastaneye gideceğim, ne diyeceğim ben oraya? Yapamazsın abi.
Ben yaptım ama. Bak ben yaptım.
Yapamazsın.
Ben sana bir şey diyeyim
Nerede yapacaksın?
Ama ben şeyde yaptım. Bak ben
mi?
Tamam bırak.
Semih sen bir sakin ol abi.
Sen sakin ol.
Ben sakinim.
Tamam, sessiz.
Ben ehliyeti verdim. Mutluyum.
Tamam oldu.
Ya
Sıkıntı yok.
Semih.
Ama o işlemi ona yapamaz.
şöyle söyleyeyim.
Bana yapar.
Hülya geldi mi?
Hadi.
Bak bu konuda her zaman farkında değil, biliyorum.
Bana yapar.